Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma, mutfağıma, evime hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar? İyisinizdir inşallah. Bizler de iyiyiz çok şükür. Bugün ben çayın yanına bir kurabiye yapmak istedim. Onu sizlerle paylaşmak istedim. İnşallah sizler de sıkılmadan izlersiniz. Şimdi kurabiyeme geçeyim arkadaşlar. Önceden ben unumu da eledim arkadaşlar. Önceden yağımı çıkarmıştım arkadaşlar. Yağım eridi. Yarım paket yağım var burada. 125 gram. Şimdi üzerine bir tane yumurtam var arkadaşlar. Sarısını alayım üzerine sürmek için. Şimdi beyazını dökelim yumurtamızın. Yarım çay bardağı sıvı yağım var arkadaşlar. 2 yemek kaşığı sirke. Gerçekten arkadaşlar çok güzel oluyor bu kurabiye. İnşallah sizler de dener beğenirsiniz. Şimdi burada bir tatlı kaşığı şekerim var. Bir tatlı kaşığı tuz. Şimdi unumu da dökeyim yavaş yavaş. Burada 2,5 su bardağı un var. Bakalım arkadaşlar ne kadar gidecek unun. Malzememizin şeyine göre un miktarı, un ölçüsü değişebilir. Şuradan kabartma tozumu da dökeyim. Şu yağımı alayım şöyle. Yumuşak bir hamur yapacağım arkadaşlar, yapacağız. Şimdi arkadaşlar kalan unumu da dökeyim yavaş yavaş. Şimdi hepsini alacak herhalde. Hepsini dökelim. Evet arkadaşlar, toplamda 2,5 su bardağı un gitti. Ölçtüğüm un hepsini kullandım. Şimdi cevizden küçük yuvarlaklar yapıp tepsimize dizelim arkadaşlar. Ben ellerimi temizleyeyim. Tepsimi hazırlayayım. Evet arkadaşlar, hamurumuzun kıvamı. Evet arkadaşlar, cevizden biraz küçük yuvarlaklar alıyoruz. Tepsimi de yağladım azıcık, çok az, hafif. Zaten kurabiyemiz yağlı. Dibine yapışmasın diye. Yağlı kağıdınız varsa yağlı kağıt da serebilirsiniz arkadaşlar. Benim yoktu.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi bitirdim şekil vermeyi. Şimdi üzerine o ayırdığımız yumurtanın sarısını sürüyorum. Gerçekten çok güzel oluyor bu kurabiye. Evet arkadaşlar, kurabiyelerim bitti. Şimdi kaseme birazcık yağ aldım ve yağ çatalla üzerine şekil vereceğim. Yağın içine batırıyorum. Böyle üzerlerine çatalla bastırıyorum. Evet sevgili kardeşlerim. Yağ batırmazsak çatal yapışıyor arkadaşlar. Sevgili kardeşlerim, şimdi üzerine susam döküyorum. İnşallah sizler de beğenir, memnun kalırsınız tarifimden. Ben bu tarifi arkadaşlar gerçekten çocukluğumda da yapardım. Kaç senedir yapıyorum yani. Çok güzel oluyor. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi, çörek otumu da koydum, susamımı da koydum. Şimdi önceden ısıttığım 170 derece fırınıma koyuyorum arkadaşlar. Pişince görüşürüz. Evet arkadaşlarım, kurabiyelerim pişti. Şimdi tabağıma alıp göstereceğim size. Evet kardeşlerim, kurabiyelerim pişti. Tabağıma koydum. Gerçekten o kadar güzel olmuş ki tadı harika. Gerçek söylüyorum arkadaşlar. Çok güzel olmuş. Ben bir tanesini yedim bile arkadaşlar. Bakın. Gerçekten çok güzel olmuş. Kil gibi dağılıyor arkadaşlar, bakın.
Abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Beğeni yapmayı, like atmayı unutmayınız. Kanalımda kalın. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.